Nar, buradakilerden hangisi nar anneciğim?
Anne.
Annem. <laughs> Evet. Evet. Narı da oraya koyduk. Tamam, dursun öyle. Ha, öyle de koyabilirsin. Tamam. Çilek hangisi çilek? Elmayı mı aldın? Tamam, elmayı koy bakalım. Elma hangisi? Elma hangisi? Evet. Çilek hangisi anneciğim?
Anne.
Anneciğim. O da benziyor değil mi elmaya? Ama o mini mini, o erik. Mini mini olan erik. Büyük olan elma. Tamam mı anneciğim?
Anne.
Annem.
Anne.
Efendim annem. Aa, bu da mini minisi olsun, tamam. Çilek. Çilek nerede anneciğim? Çileği de koyar mısın?
Hı?
Hı hı. Evet, çileği de koyduk.
Hı?
Karpuz. Karpuz nerede? Kitapta karpuzumuz nerede? Evet, dilim karpuz varmış. Kavun?
Hı?
Kavun nerede anneciğim? Karpuzun altında mı kaldı acaba? Heh, çektim ben biraz. Evet. Hepsini koyduk. O kiraz. Bak bu kiraz.
Anne.
Anneciğim.
Anne.
Efendim anneciğim. Diğer meyveler bu sayfada yok. Diğer sayfalara bakacağız.
Anne.
Anneciğim. Evet, ondan yok burada. Diğer sayfalara bakalım, onları da yerleştirelim, tamam mı? Tamam mı bebeğim? Hadi bakalım.